Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, geçen sene yani iki bin yirmi ikinin yazında oynadığım bir oyun vardı. Football Cup iki bin yirmi iki diye. Ben ona bakayım dedim. Football Cup iki bin yirmi üç olmuş yani haliyle. Öyle yine yükledim. Ee, yine şey yapacağım. Oynayacağım. O zaman takım seçme kısmındayım. Sadece Avrupa'daki takımlar mı seçiliyor? Aa, Al Nassr var. Ha, Asya kıtasında bizim takımlar da var. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir, Trabzonspor. Bizim takımları mı alsam acaba ya? Yok ya, ben Avrupa'dan alacağım. Kim alacağım? Manchester City alacağım. Tamam. Sıradaki maç. Başla. Oyna bakayım. Dünkü videom bayağı izlenmiş. Teşekkür ederim. Şu FIFA'daki bir Nisan ödüllü videom. Oyunun mekaniğini falan değiştirmişler bayağı. Yani pas vermek falan çok zor. Mahrez ne yaptın? Top Allah'a yolladı. Aa, bir an bana geldi sandım. Heh, şimdi bana geldi. Hop, ver bakayım Stones'a. Üf, çok güzel pas. Foden kaybetti. Buralarda bir topu kazansak falan ne güzel olur. Aa, kayamadı. De Bruyne. Haaland. Oh, Stones. Gol yiyorduk. Allah kahretsin. Oy, Mahrez. Ya Mahrez ne yapıyorsun? Allah. Faul yaparım ben de. Bernardo koş. Bernardo koş. Mahrez. Mahrez Allah'a şükür attı. Bir an gol oldu sandım. Heh, tamam bir sıfır. İyi. Heh, Cancelo oldu. Cancelo şu an City'de değil. Niye hala kadroda?
Cancelo, De Bruyne. De Bruyne koşuyor. Haaland. Haaland güzel vuramadı. Defansta kaldı. Oy. Grealish'ten kayarak. Ya kalecinin üstüne kaldı. kırk beş artı birdeyiz. Heh, bitti. İlk yarı bitti. Devam ediyoruz. Hı, tamam. Hı. Kay kay kay. Kay. Allah kahretsin, yedik ya. Tamam. Uç lan oğlum. Uç. Al. Ya ne yaptın Mahrez? Oh çıktı. Ederson. Ne veriyorsun? Stones. Stones'a şut çekti resmen. Mahrez. Aa, kaleci senin ben. Mahrez kaldı mı? Yok, Foden'a kaldı. Top bizde hala. Uy, Foden. Ya. Kayın şuna. Kayın. Topu kaybettim mi? Pas mı verdi belli değil. Heh, tamam, Bernardo Silva. Ya. Çok sinir ya. Oruçlu oruçlu video çekiyorum. Bir de sinir oluyorum ya. Heh, taç bizden. Cancelo ver. De Bruyne. De Bruyne uç. Uç bakayım. Berabere bitemez. Hayır. Hayır. Berabere bitmemeli bu maç.
Bernard uç lan hadi. Hadi son anda. Yaparız yaparız. Allah kahretsin ya. Bir bir bitme ya bitme. Tamam, maç bitmiş. Bu ne? Şunlara geçelim ben. Ben geçen sene ne yapıyordum ya? Kupalar. Ben geçen sene bunları almıştım hep. Evet. Ha, buldum. Şampiyonlar Ligi, tamam. Tüm takımlar var mı? Türk Türk takımları yok ya. Madrid seçeyim. Bu video biraz uzun olabilir. Gitti. Tamam. İki yıldız iyidir. Bu da iyidir. Engellerden geçme. Puan kaybediyoruz. Kaç yıldız? on bir ne? Bu sefer geçmiyorum reklamı ya. Dur, olmadı. Tamam. üç yıldız. Yes. Ha, bunları deviriyoruz.
Ay deviremedim. Devirdim mi? Heh, devirdim. İki yıldız. Ya yeter ya. Oruçluyum, yemek reklamı çıkıyor sürekli. Ya yapamadım dur. Ya. Ya niye kayılmıyor? Tamam, iyice yaklaştığımda kayarım. Çat. Ya. Ha, değmememiz, değmemesi lazımmış. Al. Al. Ne yaptık? <laughs> Yapamamışız. Çat. Çat. Ah, bu olmadı. Tamam, kaç yıldız aldık? Ya bir ne ya? Bunu da yapıp videoyu bitiriyorum. Adamdan daha çok yap diyor. Yaparım. Adam üç yeni alıyor, ben ondayım. Yes, on. Tamam, üç yıldız aldık. Devam. iki yıldız daha lazım. Sonraki bölümümüzde bu Şampiyonlar Ligi'ni tamamlayacağım. Burayı açıp geleceğim. Neyse, o zaman video buraya kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.